Çocuğun sıra dışı bir gücü vardı. Dokunduğu her şeyi bir kıza dönüştürebiliyordu. Bir gün sabun elinden kaydı, yere düşer düşmez tombul bir kıza dönüştü. Kız sevecen bir şekilde onu yıkamak istedi ama çocuk utanarak onu dışarı çıkardı. Duştan çıktığındaysa şaşkınlıktan dona kaldı. Odası tertemizdi. Meğer sabun kız her yeri pırıl pırıl yapmıştı. Sabundan yaratıldığı için temizlik onun doğasında vardı. Tek bir toz bile görmeye tahammül edemiyordu. Ancak dışarı çıktıklarında insanlar onunla alay ediyor, şişman sabun diye gülüyorlardı. Çocuk bu durumdan utanmaya başlamıştı. Bir gün bilerek kendini kirletti. Amacı onun tekrar kendisini yıkamasını sağlamaktı. Kız tüm gücünü harcayarak onu temizledi. Her banyodan sonra biraz daha zayıfladı. Sonunda ince, zarif, güzeller güzeli bir kıza dönüştü. Çocuk ona delicesine aşık oldu ama aynı zamanda kaybetme korkusuyla yanıyordu. Bu yüzden artık sabun kullanmamaya karar verdi. Fakat sabun kız odada başka temizlik ürünleri görünce onu aldattığını sandı. Kalbi kırıldı, evi terk etti. Çocuk arkasından koştu, açıklamak istedi ama yağmur bastırmıştı. Sabun kız yağmur damlalarıyla karışarak yok oldu. Çocuk elinde yalnızca sabunluk kabıyla kaldı. Onu anmak için kabı yaktı. Zamanla yalnızlığa dayanamadı. Bu kez bir Japon balığını kıza dönüştürdü. Ama balık kızın hafızası yalnızca yedi saniyeydi. Her konuşmayı kaydetmek, her anı yeniden hatırlatmak zorundaydı. Ne kadar uğraşsa da sonunda pes etti ve onu tekrar bir balığa çevirdi.